Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Nedir hemen size anlatıyorum. Ben bugün yemekler yiyeceğim. Mesela diyelim ki böyle yeni bir potato uzun çıkmış, onu deneyeceğim. Skittles zaten biliyorum ama çok yemediğim için Skittles deneyeceğim. Sonra bir üç tane yumurta deneyeceğim. Sonra bir de Lipton içeceğim. Bunu ben zaten çok bildiğim için tabii ki içeceğim. Ama ilk önce Lipton'umuza başlayalım çünkü en sevdiğim içecektir bu. Lipton acayip iyi. Bir de gazlı değil, onu bilin. Gazlı değil, bir şey değil, karpuzlu acayip iyi. Gazlı değil, bir şey değil, çok güzel meyve suyu. Ben çok seviyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bunun içinde dört tane var. Tam önce üç tane var. Neyse şimdi Potito'mu ilk defa deneyeceğim çünkü yeni çıkmış. Ve çok heyecanlıyım. Hemen deniyoruz o zaman. Açıyorum. <gasps> Ay çok tatlı. Aa, kırıldı. Arkadaşlar. Hmm, hmm. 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 Zaten potatoyu buradan çıkaracaktım. Ne olmuş şimdi? Hmm, hmm. Bitti. Evet, şimdi tekrar gidip bunu içeceğim. Evet, dedim şimdi çikolata yedim, şimdi şeker yeme zamanı. Sonra tekrar çikolata yedim. Tabii ki de bu hepsini bitirmeyeceğim. Çünkü <gasps> yere düştüler. Hmm. Hmm. Çok güzel. Üç tane. Hmm. Acayip bir arkadaşlar. Bayıldım. Çok güzel. Direkt böyle her şeyi böyle her şeyi bitiriyorsunuz ama ben Skittles bir dolu paket var. Ha, üç tane varmış arkadaşlar. Ben bir tanesini yiyeceğim.
Lastiği çok şey ya, kötü. İnşallah çikolatası bayağı iyidir. Çünkü lastiği bayağı kötü. Aaaa! Değil. Hmm. Hmm. Oy, buna bakın, köpekçik çıktı. Yok, köpekçik değilmiş. Şunu bitireyim. Hmm. Hmm. Bu nasıl bir şey ya? Ay bilmiyorum arkadaşlar, ben bunu sonra yaparım. Kutucuğun içine koydum. Kutucuğu içine koyayım. Çöplerimizi de şimdi toplayacağım. Arkadaşlar videom bu kadar. Eğer sevdiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve Lipton için çok seviyorum. Bay bay. Ve bu arada unuttum. Takip etmeyi ve abone olmayı ve çok çok önemlisi like atmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay. Birazdan bir tane daha video gelecek.